Bir işletme aslında karmaşık bir yapıdır. Eğer işletmenin denetimi sırasında sistematik bir yaklaşım izlenmezse, denetim çalışması da içinden çıkılmaz bir hale gelebilir. Denetim çalışmaları yürütülürken denetimin planlanması ve örgütlenmesini kolaylaştırmak amacıyla denetimi yapılacak işletme belli bir sistematik içinde alt parçalara bölünür. Bu alt parçalara denetim alanları denir. Denetim alanlarını belirlemek için yaygın olarak kullanılan yaklaşımlar, faaliyet döngüleri yaklaşımı ve finansal tablo kalemleri yaklaşımıdır. Bu konularla bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar şunlardır: Denetim testleri, kontrol testleri, tözel testler, denetimin genel amaçları, denetimin özel amaçları, işlemlerin testi, hesap kalanlarının testi, analitik inceleme, bilanço kalemlerinin denetimi, gelir tablosunun denetimi. Bu programı izledikten sonra denetim, kontrol ve tözel testler nedir? Denetimin genel amaçları nelerdir? Hazır değerlere, alacaklara, stoklara, yabancı kaynaklara, gelir ve giderlere ilişkin kontrol ve tözel testler nelerdir sorularına yanıt bulabileceksiniz.
İşletme faaliyet döngüleri yaklaşımıyla denetim alanlarına bölünmek istenirse, başlıca denetim alanlarına hasılat ve tahsilat döngüsü, satın alma ve ödeme döngüsü, üretim ve stok döngüsü, duran varlık döngüsü ve ücret döngüsü örnek verilebilir. İşletme, finansal tablo kalemleri yaklaşımıyla denetim alanlarına bölündüğünde ise başlıca denetim alanları hazır değerler, alacaklar, stoklar, yabancı kaynaklar, gelirler ve giderler olarak sıralanabilir. Sıraladığımız bu denetim alanları genel olarak ifade edilmiştir ve işletmeden işletmeye bazı farklılıklar gösterebilir. Tözel testlerin kapsamında finansal tablolardaki tutar ve açıklamalar bulunur. Denetçi bu tutar ve açıklamaların doğruluğunu, bir hata ve düzensizlik içerip içermediğini araştırır. Aslında finansal tablolarda yer alan tutarlar ve açıklamalar işletme yönetiminin savları niteliğini taşır. Her bir finansal tablo kaleminde ortaya konan tutar ve açıklamalar o kalemin niteliğinden kaynaklanan farklı savlar içerebilir. İşletmenin savları aynı zamanda denetim amaçlarının oluşturulmasında temel alınır. Denetçi bir finansal tablonun genel kabul görmüş muhasebe ilkelerine uygun olarak hazırlanıp hazırlanmadığını anlamak için bu denetim amaçlarının gerçekleşip gerçekleşmediğini araştırır. Eğer bu savların doğru olduğuna ilişkin yeterli kanıt elde ederse, finansal tablolar konusunda yeterli ölçüde güvence veren bir görüşe ulaşır.
Denetimin genel amaçlarından ilki gerçekliktir. Bu sav, bilançoda veya gelir tablosunda görülen varlık, kaynak, gelir, giderlerin finansal tabloların yayınlandığı tarih itibariyle gerçekten var oldukları ve dönem içinde gerçekleştiklerini ifade eder. Bir diğeri bütünlüktür. Bu denetim amacı işletme yönetiminin finansal tablolara yansıması gereken tutar ve açıklamaların eksiksiz ve tam olarak finansal tablolara yansıtıldığı savını araştırmaya yöneliktir. Sahiplik denetiminin amacı ise finansal tablolarında yer alan varlıklar üzerindeki hakların sahibinin işletme olduğu, bir başka ifadeyle işletmenin finansal tablolarında gösterilen varlıkların sahibinin işletme olduğu, finansal tablolarda gösterilen borç ve yükümlülüklerin de işletmeye ait olduğu savını araştırmaya yöneliktir. Bilanço ve gelir tablosundaki tutarlar büyük ölçüde değerleme sonucu elde edilen rakamlardır. İşletme değerleme sonucu olarak finansal tablolara yansıttığı rakamların doğru ve gerçek olduğu savını ortaya koyar. Bu da değerleme ve gidere dönüştürme amacını ifade eder. Üzerinde duracağımız son amaç olan tam açıklama, işletmenin finansal tabloları uygun bir sınıflandırma ve uygun açıklamalar yaparak sunduğu savıdır. Programın bu kısmına kadar faaliyet döngüleri ve finansal tablo kalemleri yaklaşımını genel hatlarıyla ele almış olduk. Şimdi de bilanço kalemlerinin denetimi ile devam edelim. Denetçi, denetimi planlama aşamasında denetim alanlarını nasıl belirleyeceğine karar verir. Denetçi denetim alanlarını dönen varlıklar, duran varlıklar, kısa vadeli yabancı kaynaklar, uzun vadeli yabancı kaynaklar, öz kaynaklar ve gelir tablosu şeklinde bölümleyecektir. Bu bölümleme yapılmış olsa da denetçi bir denetim alanını denetlerken doğal olarak o denetim alanıyla ilişkili başka bir denetim alanını da denetlemek zorunda kalır. Bu çift taraflı kayıt sisteminin doğal bir sonucu olarak ortaya çıkar. Örneğin işletme hazır değerler kaleminden kasa hesabı denetlenirken yabancı parayla ilgili işlemler neticesinde gelir tablosunun bir parçası olan kambiyo karı veya kambiyo zararını da denetlemiş olacaktır. Denetçi bu konuyu da dikkate alarak denetim programını hazırlayacaktır. Denetim programının denetim alanlarının tüm için yapılacak kontrol testlerini ve tözel testleri içermesi gerekir. Bir işletmede kontrol testlerinin ve tözel testlerin tamamı uygulanamayabilir. Yapılacak kontrol testleri doğal olarak işletmenin iç kontrol yapısına göre değişiklik gösterecektir.
Dönen varlıklar işletmenin bir yıl veya bir hesap dönemi içinde paraya dönüşen veya tüketilen varlıklarından oluşur. Dönen varlıkların en önemli özelliği bilançonun en likit kalemlerini içermesidir. Bu nedenle bilançodaki diğer gruplara göre daha riskli kalemlerden meydana gelir. Dönen varlıklardaki başlıca kalemler hazır değerler, menkul kıymetler, stoklar, ticari ve diğer alacaklardır. Yabancı kaynaklar denildiğinde iki önemli denetim alanıyla karşılaşılır. Bunlardan ilki banka kredilerinin yer aldığı mali borçlar kalemidir. Diğeri ticari borçların yer aldığı ticari borçlar kalemi ve ticari olmayan borçların yer aldığı diğer borçlar kalemlerinin beraberce oluşturduğu alandır. Mali borçlar, ticari borçlar ve diğer borçlar kalemlerinin hepsi birden kısaca borçlar olarak ifade edilebilir. Borçlar konusunda denetçinin ulaşmak istediği özel denetim amaçları, işletmenin bilançoda gösterdiği borçların gerçek borçları olması, yani eksik veya fazla olmadığının belirlenmesi, borçların vadelerine uygun bir şekilde reeskont yapılarak doğru bir şekilde değerlenmesi ve bu borçlardan kaynaklanan finansman giderlerinin gelir tablosunda dönemsellik kavramına uygun olarak yansıtılması olarak sıralanabilir. Böylece bilanço kalemlerinin denetimine detaylı bir şekilde değinmiş olduk. Gelir tablosunun denetimi programın son konusu olacak. Gelir tablosunun denetimi konusunda denetçinin gözeteceği iki özel denetim amacı vardır. Bunlar gerçekleşme ve tamlık, değerleme ve doğru sınıflandırmadır. Gelir tablosunda açıklanan gelir ve giderler, işletmenin gerçek gelir ve giderlerini göstermelidir. Gelir ve gider tutarlarının doğru olarak gelir tablosunda gösterilmesi yeterli değildir. Gelir ve giderin doğru sınıflandırılması da oldukça önemlidir. Çünkü bir gelir ve giderin işletmenin hangi faaliyeti nedeniyle doğduğunun bilinmesi de önemlidir. Aslında birçok gelir tablosu hesabını ilgilendiren işlem, iç kontrol sisteminde diğer hesaplarla ilgili kontroller sırasında kontrol edilir. Ancak satışlar hesabı işletmenin en önemli gelir hesabı olması ve işletmenin karı üzerindeki etkisi nedeniyle denetçinin dikkat etmesi gereken bir hesaptır. Denetçi, gelir ve giderler konusunda bazı iç kontrolleri arayarak bunların olması gerektiği gibi işleyip işlemediğini test etmelidir. Bu iç kontroller pazarlama bölümü, satış, sevkiyat ve tahsilat işlemlerini ayırmış mıdır? Siparişler ve kesilen faturalar karşılaştırılıyor mu? Satış fiyatını belirleme konusunda hiyerarşik bir sırada yetkilendirme yapılmış mıdır? Giderlerin yapılmasına ilişkin yetkilendirme ve onay söz konusu mudur? Giderleri yapanlar ve ödemeyi yapanlar ayrı kişiler midir? Olarak sıralanabilir.
Denetçinin gelir ve giderler için uygulayabileceği tözel testler şöyle örneklendirilebilir. Tüm gerçekleşmiş gelirlerin kayıtlara alınıp alınmadığı, gerçekleşmemiş ancak gerçekleşmiş gibi kayıt edilmiş gelir olup olmadığı araştırılmalıdır. Bunun için denetçilerin yapabilecekleri gelirlerle ilgili belgeleri ve karşı hesapları incelemektir. Ancak kayıt dışı geliri ve hayali gelirleri tespit etmenin zorluğu dikkate alınmalıdır. Tüm giderlerin kayıt altına alınıp alınmadığı veya giderlerin gerçekleşenden fazla şekilde kaydedilip edilmediğini anlamak için giderlere ilişkin belgeler ve karşı hesaplar incelenebilir.
Denetim sürecindeki en önemli aşama denetimin yürütülmesi aşamasıdır. Çünkü bu aşamada denetim görüşüne temel teşkil eden kanıtlar toplanır ve denetim çalışmasının çok büyük bölümü gerçekleştirilir. Denetçi, denetim kanıtlarını elde etmek için denetim testleri yapar. İki tür denetim testi vardır: Kontrol testleri ve tözel testler. Kontrol testleri, işletmenin iç kontrol sisteminin doğal riskleri ne ölçüde önlediğini belirlemek için yapılır. Tözel testler, finansal tabloların yer alan tutar ve açıklamalarından oluşan savların gerçeği yansıtıp yansıtmadığını belirlemek amacıyla yapılan testlerdir. Denetimin genel amaçları gerçeklik, bütünlük, sahiplik, değerleme ve gidere dönüştürme, tam açıklama şeklinde özetlenebilir. Bu genel denetim amaçları her finansal tablo kalemi için geçerli olmayabilir. Bu programda denetim, kontrol ve tözel testler nedir? Denetimin genel amaçları nelerdir? Hazır değerlere, alacaklara, stoklara, yabancı kaynaklara, gelir ve giderlere ilişkin kontrol ve tözel testler nelerdir sorularına değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi, Muhasebe Denetimi ders kitabının 7. ünitesinde yer almaktadır.